Mücadelesi devam ediyor. Her iki güreşçi de henüz birbirlerine üstünlük kurmuş değiller. Şimdi de ekranın sol tarafında Şükrü Kazan, Bekir Seçim mücadelesi.
Lütfen dikkat.
Böylece iki güreşi aynı anda seyrediyoruz.
Başpehlivanlık güreşlerinde Kule hakem heyetimiz tarafından Vedat Ergin Pehlivan ve Ziya Ünlü Pehlivan'a pasif güreş yaptıklarından dolayı birer ihtar verilmiştir. Sayın seyircilerimize arz olunur.
Evet. Kule hakemleri Vedat Ergin ve Ziya Ünlü'nün pasif güreştiklerini belirtiyor ve her iki güreşçiye de birer ihtar veriyorlar. Sayın seyirciler, altı yüz otuz sekizinci Kırkpınar güreşlerinde başpehlivanlık mücadelesinde üçüncü turda üç müsabakada puanlı güreşe geçildi. Kenan Şimşek, Hasan Tuna, Şükrü Kozan, Bekir Seçim, Vedat Ergin, Ziya Ünlü. Bu müsabakaların şimdi son dakikası içerisindeyiz. Uzatma dakikası on dakika tamamlanıyor. Erek finale yükselebilmek için büyük bir mücadele içerisinde dört güreşçi. Evet, dalıyor, bastırıyor Vedat Ergin. Evet, kule hakemlerine bakıyoruz. Vedat Ergin'i galip ilan ediyorlar. Vedat Ergin Ziya Ünlü'yü yeniyor. Kardeşinden sonra Ziya Ünlü de eleniyor.
Başpehlivanlık güreşlerinde Vedat Ergin galip gelmiştir.
Çayır dışına minder güreşine alıştık. Çünkü tel örgüler var kenarda. Tehlikeli olabilirdi. Şimdi güreş çayırın biraz daha ortasında başlıyor. Evet. Az önce Hasan Tuna'nın, hayır Vedat Ergin'in Ziya Ünlü'yü yendiği oyunu seyrettik.